Merhaba arkadaşlar. Bugün ArcGIS programında Domain ve Sbytpe işlemlerini yapacağız. Domain ve Sbytpe dediğimiz veri tabanı altına bir açılabilir e, olan bir bilgilerin olduğu bir veri taban oluşturacağız. Bunun için ArcCatalog'a geliyoruz. Çalışma dosyamıza sağ tıklayıp bir e, file geodatabase dosyası ekliyoruz. Veri taban domain sbytpes. Daha sonra buna sağ tıklayıp new yapıyoruz ve feature class'ı tıklıyoruz. Buraya bir bina katmanı ekliyoruz. Poligon olacak şekilde. Daha sonra ileri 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 deyip daha sonra burada e, yapı durum, yapı malik, yapı cinsi. Arkadaşlar burada e, yapı cinsini biz anahtar olarak belirliyoruz. Short integer olarak işaretleyip finish'e basıyoruz. Daha sonra oluşturduğumuz bina katmanına sağ tıklayıp Properties, daha sonra Sbytpe Fields, Fields kısmında da yapı cinsini arkadaşlar seçiyoruz. Burada yapı cinsimiz e, yapının cinsi betonarma ve ahşap. Daha sonra Domains'e tıklıyoruz. Burada önemli olan Domains name ile oluşturduğumuz fields name'lerin isimleri aynı olması lazım. Yapı, durum ve yapı malik. Buralara hasar durumu, Türkçe karakter kullanabiliyorsunuz burada. Yapı maliki de e, yapının sahibi. Daha sonra arkadaşlar yapı durumuna gelip field type'ı text yapıyoruz. Şurada koda bir, koda iki, burada kamu, şahıs. Daha sonra yapı maliki, pardon, e, yapı duruma hasarlı, hasarsız. Yapının maliki kamu ve şahıs olacak şekilde şurada text yapıyoruz. Şurada bir, şurada iki. Şuna kamu, şu da şahıs diyoruz. Uygula diyoruz ve Buraya geliyoruz. Daha sonra buradaki betonarmaya sağına tıklıyoruz. Yapı durumuna, yapı durum, yapı malikine bunu, ahşapa da aynı şekilde yapı durum ve yapı malike uygula dediğimiz zaman şunu buradan kaldırıyoruz. Yeni oluşturduğumuz bina katmanını şuraya getirdiğimiz zaman kategori şeklinde bakın oluşturulmuş oldu. Daha sonra Start Editor'le Start Editing ile arkadaşlar buradaki Grid Feature'a gelerek şuradan ahşap ve betonarma seçerek arkadaşlar daha sonra bunların e, hepsini şöyle alıp şuradaki attributes'e tıklayarak bunların isimlendirmelerini vereceğiz. Yapı durumu hasarlı, yapı maliki şahıs. Yapı durumu hasarsız, yapı durumu kamu. Yapı durumu hasarlı, yapı kamu şahıs olsun. Şu da hasarsız kamu. Buradan Start Editor Stop evet dersek ve öz nitelik tablosuna baktığımız zaman arkadaşlar otomatik olarak elle girmeden bu şekilde bir veri taban oluşturabilirsiniz. Arkadaşlar videoların devam, devam etmesi için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.